Bir akşamüstü şarkı sözü. Çok ince benim meselem, çok. Bir akşamüstüydü onunla tanışmamız. Elini verdi, eridim. Elimi tuttu, eridim. Zor bela merhaba diyebildim. O kadar güzel, o kadar güzeldi ki sorma. Gözleri bahardan tatlı. Saçları kömür karası. Durması mı desem bakması mı? Hele, hele o konuşması mest ediyordu beni. Evleri yolumun üstündeydi. O muhteşem, o çok şahaneydi. Onu görmek, onu germek her şeye değerdi. Değerdi ya. Doyasıyla sık sık eve gidip gelmeler de hep bahaneydi. Seni seviyorum demek an meselesiydi. Her defasında erteledim, utandım. Bugün olmasa yarın olur dedim. Olmadı. Sana nasıl anlatayım? Ben çok aptal bir adamım. Bazen caddede karşılaşırdık. Tokalaşır, hal hatır sorardık. Ama o hal hatır sorardı, ben aşkıyla yanardım. Ah dostum, sana nasıl anlatayım bilmem ki. Ben çok aptal bir adamım. Bir akşamüstüydü, onu gelinlikle kuaförden çıkarken gördüm. İçimi bir tufan sardı, dünya yansa ne yazardı. İnanamadım, acelece eve gittik. Sonra baktım, evleniyordu. Evlenecek ne vardı? Başıma taç yapmaz mıydım? Gözüm gibi bakmaz mıydım? Sana nasıl anlatayım? O gece içimden bir şey koptu. Bakma bana şimdi öyle. Ben çok aptal bir adamım, biliyorum. Ve yine bir akşamüstüydü. İstemeye, istemeye ve kahrolası o sokaktan evime dönerken evlerin önünde bir feryat, bir figan. Aman Allah'ım! O an aklıma gelen başıma gelmişti. Hayatımın anlamı, hasretim, özlemim, o sevdiğim kadın, o sevdiğim kadın ölmüştü. Vay anasını sattığım dünyası vay. Vay alnımın kara yazısı. Tarifi yok pişmanlığımın, anlamı da yok. Kavga etmişler, anlaşamamışlar. Çekmiş adam bıçağı, öldürmüş. Benim bakmaya kıyamadığım, seni seviyorum derken titrediğim kadını öldürmüştü. Bilmiyorum. Bilmiyorum ama işte yine bir akşamüstü ve ben aptallığımla yanıyorum.
O bana hal hatır sorardı, ben onun aşkıyla yanardım. Tutup kolundan seni seviyorum diyemedim ya. Gitti ve bugün yok o. Ben çok aptal bir adamım.